Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte benim gibi videoların ilk başını nasıl böyle şöyle göstereyim hemen. Bunu açıyorum arkadaşlar. Şöyle başlattım. Öyle. Evet arkadaşlar, böyle ve bayağı birçok seçenek var yani. Onu siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Arkadaşlar bakın, şurada bir tane uygulama var. Şöyle odaklansın. Hemen göster. Evet. Video Show. Arkadaşlar evet. Bunu yüklediğiniz zaman birçok farklı seçenekle videolarınızı düzenleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen çıksın. Durun çıkayım. Şöyle yeniden tekrar giriyoruz. Evet arkadaşlar, buraya geldiği zaman şurada bir atla var. Buna basmazsanız bu hep böyle. Aa, geçti, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Şöyle arkadaşlar odaklamıyor. Şöyle arkadaşlar, burada videoyu düzenle var. Videoyu düzenle var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ona bastık. Şöyle bir şey geliyor karşınıza. Hemen atla diyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, bir tane videomu seçtim. Bu videomu seçiyorum. Seçtim arkadaşlar. Burada bak, bu altta burada yani. Bayağı bir seçenek var. Şöyle bayağı bir seçenek olduğu için mesela bakın slide falan yapıyorsanız yani bu bayağı iyi olacak. Arkadaşlar şöyle müziğin sesini de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kendi sesinizi de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada bayağı bir seçenek var. Bir tane daha açıyorum şöyle. Evet, şöyle çarpıyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı iyi bir uygulama. Seviyorum bu uygulamayı. Yani kullandığım bir şey. Şöyle arkadaşlar müzik var hatta, gördünüz. Bakın şöyle. Bakın şurada aşağıda bir tema var arkadaşlar. Bir de müzik var. Şöyle göstereyim. Pardon, şey oldu. Evet arkadaşlar, şurada bir müzik var. Şurada da bir tema var. Temalar bunlar. Müziğe giriyoruz. Yani eğer müzik koymak istiyorsanız. Tabi. Şöyle arkadaşlar müziğe bastım arkadaşlar. Tabi o videoyu kapatayım bir dakika.
Arkadaşlar şuradan bak, videonun üstüne tıkladığınız zaman kesim de yapabiliyorsunuz. Şurada var arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi videonuzu düzenleyip YouTube'a ya da TikTok'a koyabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar müzik. Sonra arkadaşlar seslendirme. Mesela kendi sesinizi kaydedip ara ara videolara koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şurada bir sesinizi, kendi sesinizi şey yapıp aralara koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Seslendirme diyorum. Açıyorum arkadaşlar. İzin ver diyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an konuştuğum zaman oradan ses kaydediliyor ve videoya geçecek. Kapattım arkadaşlar. Tamam dedim. Bir daha başlatalım. Şöyle. Şöyle alalım. Ay dur. Bakın arkadaşlar kaydediyor videoya. Yani sesim gidiyor o videoya benim. Yani bu iyi bir uygulama. Vazgeç diyorum. Sonra da ses kaydetmiyor. Ses kıstım. Bir dakika şunu kapatabilirsem. Neyse arkadaşlar kapatmaya gerek yok. Şöyle sesi kısayım ama. Evet kıstım arkadaşlar şu an sesi. Şöyle arkadaşlar müzik var burada. Burada müzik var. Burada daha fazla müziklerim var. Bakın mesela. Geçmiş var. Müziğim, yükle, daha fazla müzik indirim falan var. Bakın şu üstte. Şöyle durun odaklasın hemen. Ha, yüklediklerim. Burada ama müzik indirebilirsiniz. Müziğim ve geçmişim arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Yani videonuza müzik de koyabilirsiniz. Güzel yani olur yani öyle. Tabi istiyorsanız. Şöyle arkadaşlar gezdiğimiz zaman azalın. Onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Onu öğrenirsem şu odaklasın. Bir dakika arkadaşlar odaklanmıyor. Odaklasın. Ha. Azalan müzik. Onu bilmiyorum ben de arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şurada düzenle var bir de. Düzenleden şurada gördüğünüz her şeyi yapabilirsiniz. Klip düzenlemeleri, altyazılar. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Altyazılar. Şöyle. Altyazı, sonra geçiş, tuval, filtre. Şöyle geçelim arkadaşlar. Video yerleşimi, efektler, sonra efekt, metini kaydır, mozokilla, doodle, yani yazı yazabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Durun bir dakika.
Evet şu an. Heh, evet arkadaşlar. Oradaki artıya bastığınız zaman videoya yazı koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Atıyorum bir video çekiyorsunuz. Ama uygulamanın adını bir sürü like geldiği zaman atacağım diyorsanız buradan hemen o uygulamanın üstünü karalayabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, onu da gösterdim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız şöyle hemen YouTube'a giriyorsunuz. Şuraya arama yerine Kaan Merde yazıyorsunuz arkadaşlar. Çıkan ilkinde zaten var kanalım. Şöyle hemen abone olup bildirimleri ya da like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz.